Hoş geldin Baha.
Hoş bulduk Zuhal Hanım. Nasılsınız, iyisiniz?
Ya ben seni merak ediyorum. Asıl sen nasılsın?
Yani ben her zamanki gibi yaşamaya devam ediyorum. Evet ama tabii ki nazsız bir şekilde.
Ne oldu Baha?
Yani inanın ben anlam veremiyorum. Ben kendim de anlam veremiyorum. Yani biz daha yeni cuma günü nişan yaptık.
Yani.
Daha çok erken bir nişan yaptık.
Evet, haftası olmadı daha.
Salı günü, hatta pazartesi günü bile beraberdik. Sinemaya gittik falan. Sonra küçük bir tartışma yaşadık. Yani normal herkesin yaşayabileceği tartışmalardı ama ben Naz'a hiçbir zaman kötü değilim. Naz gerçekten iyi biri. Gerçekten yani ben onu gerçekten çok değer verdim.
Biliyorum.
Ama çok sinirli, çok asabi. Yani küçücük şeyleri kafaya takıyor, küçücük şeylerden kavgalar çıkarıyor vesaire. Kendi kafasına göre ondan sonra yüzük attı falan.
Ya, o mu attı yüzüğü?
Tabii öyle bir şey yaptı. Hatta kalkmış sabahta şey paylaşmış. Zaten bakmadı yine telefonuma falan.
Evet, o yazmış galiba. Biz de o şekilde duyduk.
Yani bilmiyorum ya.
Ayrıldık diye.
Yani bir şey söyleyemeyeceğim artık. Hakkında hayırlısı. Yani buraya kadar geldik. Bu noktadan sonra artık bizim evliliğe gitmemiz gerekirdi.
Yani.
Küçücük şeylerden tutup da yüzük atmak vesaire yapmak hiç hoş olmadı.
Ben de anlamadım. Bu kadar kolay mı yani nişanlanmak, nişanı atmak?
Ya olan bana oluyor. Olan bana oluyor. Yani arada kalan ben oluyorum. Onun öfkesi yüzünden bu hale geliyoruz. Siniri. Yoksa kendisini her zaman söylüyorum. Kendisi çok iyi bir insan. Ama neden böyle davranıyor? Niçin böyle davranıyor? Niçin böyle yapma gereği duyuyor? Bilemiyorum. Biz şey gibi olduk ya.
Vallahi ben de anlayamadım ya. Çok uzun.
Bir elmanın iki yarısı ama asla bir araya gelemeyen iki yarı gibi bir şey olduk.
Aa, yok.
Hani böyle saçma sapan bir durum oldu.
Bu kaçıncı?
Madem böyle istiyoruz. Kendisi zaten bir daha programa da gelmeyi düşünmüyor. Hiçbir şekilde onu da bana kendisi söyledi. O şekilde bir şey de söyledi. Hakkında hayırlısı, ikimiz için de hakkında hayırlısı, yapacak bir şey yok.
Öyle tabii, ikiniz için de hayırlısı. Üzgünüz, keşke böyle olmasaydı. Ben artık o gün de söyledim. Artık bundan sonra çok da uzatmayın, nikahınızı kıyalım dedik ki oydu beklentimiz.
Keşke ama işte.
Yani sonuçta tamam biz burada sizi izliyoruz ama bu işin bir de görünmeyen kısmı aileler var. Acaba onlar ne hissediyor tabii yani düşünsenize yani kaçtır bu böyle, artık en son nişan oldu, nişan bozuldu.
Ya onlar zaten
Yani yazık günah onlara da.
o çok daha kötü bir durum.
Ya
Gerçekten o çok daha kötü bir durum. Çünkü ailelerimiz çok daha... Şimdi Naz'ın ailesi de büyük çok üzülüyor.
mutlaka onlar da üzülüyor.
Biliyorum, göremiyorum ama kendi ailemi ben çok daha yakından nasıl yıkıldığını, nasıl ayakta durduğunu çok daha yakından görüyorum. Yani keşke böyle olmasa, keşke her şey güzel olsa ama bir takım bir şeyleri yenmek gerekiyordu. O demek ki yenemiyor. O içinde sürekli bir şeylerle savaşıyor. Hakkında hayırlısı, ikimiz için de hakkımızda hayırlısı.
Öyle böyle olması belki de daha iyi oldu. Belki yarın bir gün evlenecektiniz ve boşanacaktınız kısa süre içerisinde. Hiç bilemeyiz ki baştan böyle bir ayrılık olması belki de daha hayırlı oldu ikiniz için.
Ya hiç. Ama bu kolay bir şey değil. Hani ayrılmayalım, ayrılmayalım diye nişan yaptık.
Değil, çocuk oyuncağı değil bu evlilik yani. Zırt pırt, evet yani.
Nişan yaptık.
Zuhal abla.
Çok şaşkınım. Yani zaten şunu da belirteyim. Hani programa gelmiş, gelse de hani sizin ikiniz olmaz zaten. Bana derseniz ki yarın bir gün o da gelirse ben de söyleyeyim yani. Kusura bakmasın, ben Baha'yla tekrar istiyorum ya da sen ben Naz'la tekrar, ben böyle bir şey müsaade edemem. Yani çocuk oyuncağına döndü çünkü. Yani şu saatten sonra sizin tekrar bir arada olmanız bence mümkün değil, olmamalı artık yani.
İnanın neden böyle oluyor? Yani ben elimden gelen bütün mücadeleyi verdiğimi düşünüyorum.
Evet, gördük.
Ben her şeyi yaptığımı, gözle görülür ve görülmeyen her şeyi ben fazlasıyla yaptığımı, sarf ettiğimi düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ama o iyi biri, Allah yolunu açık etsin.
Tabii Allah onun da yolunu açık etsin. İnşallah mutlu olur. Bir çocuğu var sonuç itibariyle. İnşallah bir yuva kurar efendim Muhammed.
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Burada da Baha abinin de çok hatası var. Burada ona arkada biz çok konuştuk. Hani olmaması için değil. Olacakları ya da tahmin ettiklerimizi, düşündüklerimizi söyledik. Kendisinin şöyle bir büyük hatası var. Olmayacak duaya amin dedi. Ben burada konuştum, Deniz konuştu, Nisan abi konuştu. Ufak şeylerden büyük pürüzlerin çıktığını kendisi de biliyordu. Ama bunu bile bile kendini ateşe atmak demek bir şeydi kendisi için. Kendisini ateşe attı.
Yaşamaları gerekiyordu. Yani ateş attı değil ama yaşamaları gerekiyordu bunu.
Ama kaçıncı kez yaşadılar, kaçıncı kez oldular.
Yaşamasaydı bilemeyecekti. Hep içinde ukde olarak kalacaktı belki de.
Şimdi şöyle ateşe atmak, evet zaten aşk ateşe atmaktır bir şekilde kendini.
Şimdi olayı aşka dökmeyelim de olanları göz önünde ardı edemeyiz şimdi.
Ateşe yani olay olay bu. Bu Naz için de aynı şey ama Naz'ın içinde kendi kendine savaştığı, kendi kendine mücadele, belki de
Yani gerçekleri göz ardı edemeyiz.
Mutlaka.
geçen yaşadığımız şeylerde atamadığı bir takım şeyler var diye düşünüyorum. Çünkü en küçücük bir şeyde insan birbirine sarılır, en küçücük bir şeyde insan kalkıp, ya olabilir, herkes kavga ediyor. İnsanlar neler yaşıyor, bu hayatta insanlar neler yaşıyor.
Ya ne dertler var.
Yani yüzük atmak, o da bana çok ağır geldi açıkçası. O öyle bir şey yaptı diye ben de şey yapmadım.
Geri vites yapmadın sen.
Geri vites yapmadım. Konu buraya kadar geldi. Belki ben o yüzüğü attıktan sonra dönseydim, deseydim ki ya tamam. Çünkü çok ağır bir şey. Bana ağır geldi yani. Hani
Zuhal abla bir şey söyleyebilir miyim?
Bekliyor muydu acaba öyle bir hareket hani?
bilmiyorum. Ama ben beklemiyordum. Öyle bir şey beklemiyordum. Çünkü o yüzük kolay bir şey değil yani.
Ağır olmuş. Bir yüzük atmak başka bir şey tabii.
Yani o bir anlık belki öfkeyle yapmıştır. Bir anlık şeyle yapmıştır ama yani sağlık olsun.
İşte bazı hareketlerin, bazı sözlerin geri dönüşü olmuyor. Onun için ağzımızdan çıkacak şeyler, yaptığımız hareketler çok önemli. Yani bu nişan sonuçta çok ayrıldınız, barıştınız ama evliliğin eşiğinden döndünüz. İkiniz için de hayırlısı olsun efendim Deniz.
Yapacak bir şey yok.
Açın Deniz mikrofonu.
Abim olmasını istediğim tek insan burada. İlk geldiğin günden şu ana kadar görüntülerin yayınlansa ne kadar yıprandığını, yüzünün ne kadar çöktüğünü kendin emin ol göreceksin. Seni çok iyi izledim. Zamanında olumsuz yorumlar yaptım. Sonra pişman oldum. Muhammed'e de dedim hatta bırakalım yaşasın, görsün.
Evet evet, en iyisi bu oldu. Yaşadı ve kendisi gördü olamayacağını. Hem Naz hem de senin için artık hayırlısı olsun. Sen bizdesin bildiğim kadarıyla. Devam edecek misin?
Edeceğim.
Edeceksin. Peki tekrar hoş geldin.
Edeceğim.
Hayırlısı olsun hakkınızda.
Teşekkür ederim.
Peki.